Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Jumbo... Oo, arka fena kaydı. Jumbo'nun kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Yaklaşık 2-3 haftadır R7'ye binmiyordum. Bildiğiniz üzere Aprilia SR 125 vardı bende. 2-3 haftadır o motoru test ediyordum, biniyordum, ediyordum. Ve rahat bir motordu. Onun için yani kara şimşeğimizi birazcık yatırmış olabiliriz. Oturuş pozisyonu desen, sürüş desen. Yemin ederim unutmuşum arkadaşlar ya. Bak daha demin yanlışlıkla arkayı kaydırdım. Yani özlemişim lan seni. Çakal. Özlemişim ha. Vallahi özlemişim. Bu sefer bilerek kaydırdım. Ama siz böyle tehlikeli alanlarda kaydırma yapmayın dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Güzel kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kız kardeşlerim, dostlarım. Bugün neden Kara Şimşek'le çıktık? Bugün Yamaha Premium'a götüreceğiz motoru. Bakımı gelmişti, uzun süredir bekletiyordum. 9700 kilometrede şu an motor. 10.000 bakımını her zamanki gibi Yamaha Premium'da yapacağız. Bu arada bir tane sürpriz dostumuz daha var yanımızda. Bizimle beraber motorunu bakıma götürecek o da. Siz çok iyi tanıyorsunuz kendisini. O sürpriz konuğu açıklamayayım ya da açıklayayım ya. Zaten başlığa yazacağım büyük ihtimal. Sürprizi falan kalmayacak. rimeig'in yanına gidiyoruz şu an. rimeig. Evet. rimeig. Şimdi de R7'mize bakım yaptırmaya Yamaha Premium'a gideceğiz. Ama öncesinde söylediğim gibi sürpriz konuk rimeig ile beraber bir kahve keyfi, sohbet, muhabbet, sonra birlikte geçeceğiz. Yani bu videoda bana eşlik edecek. Lan oğlum kelimeyi unuttum lan. Benim yanımda bana eşlik edecek kişi rimeig. O zaman rimeig adına bir gaz açarız aga. Yine gözüm. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Sizleri de özledim. R7'mi de özledim. Kara şimşeğim benim. Of, uzun süredir R7 ile vlog atmadım. Bakın. Leo Weiss egzoz taktık. Leo Weiss egzoz da ilk şeyimiz, vlogumuz. Bir önceki videoda bahsettim zaten neden vlog atamadığımı. Yani egzozda 3 tane susturucu var. Bundan 3 hafta önce falan egzozdan ceza yedik. Ses çıkmıyor egzozdan. Sağlık olsun. Devletimize tam destek veriyoruz her zamanki gibi. Bakalım rimeig buluştuğumuz yere gelmiş mi? Buluşacağımız yere. Hoppa. Oo, buralar da değişmiş ha. Abi ben mi geçeyim mi be? Neyse geçmeyeyim. rimeig gelmemiş galiba ya.
Allah Allah. rimeig niye gelmemiş ki? Selamun aleyküm dayı. Oo, burası yıkılmış mı? Yok. Oo, rimeig gelmiş. Raimige'ye bir çakalım şöyle. Selamlaşalım. Tak. Tamam. Ne bakıyorsun lan? <laughs> Neyse dostlar, çıkarken yine açacağım tabii ki. Dikkat edin, sizi seviyorum. rimeig bir selam ver ya.
Dedim ki benden önce Jumbo gelmiştir. Kayıttaydım ben de. Bir baktım yoksun. Ben bir de yolu kaçırdım.
Harbi mi?
Yolu kaçırma.
Hadi bir şey yap desene bir. Dostlar kahve içeceğiz, sonra görüşürüz.
Sonra kahve içeceğiz, sonra görüşürüz. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Burak oyunlarım yeni. Aa, ben de yayındaymışım lan. Selamünaleyküm gençler. Şimdi çıkıyoruz. Ya ama Premium'a gidiyoruz arkadaşlar ama öncesinde bir benzinliğe uğrayacağız. Selam bebek mugo ben kelebek gibi gibi laflara no gerek diyelim ve yolumuza devam edelim. Oo, eldivensiz scooter sürmekten eldivenli motor sürmeyi unutmuşum arkadaşlar ya. Maalesef. Ama önümüz kış, alışacağız eldiveni takmaya. Ama bu videoluk beni affedin. Trafik var. Dayı, dayı. Aslandan bir mesaj var. Uf, özlemişim lan seni kerata. Vallahi özlemişim. Bu adam sağa girecek ama nerede ki sağa girecek? Şurada bir teker şov yapalım mı peki? Oy! Özlenmiş, özlenmiş belli. rimeig geliyor. rimeig. rimeig. Hashed in the Blackboard lakaplı. Diyor ki teker yap diyor da. Herkese yapmam diyorum teker. Vay be kara şimşek. Seni aldığımda 100 kilometreydin. Oldun 10.000 kilometre. İyi yol yaptık seninle beraber. Büyük ihtimal 1-2 sezon daha şey yapacağız. Ya bazı arkadaşlar işte motoru yükseltmememe tepki gösteriyor. Yükseltecek imkanım az çok var. Fakat ben R7 ile mutluyum şu an. Şükrediyoruz. Yükseltmeyeceğim onun için motoru. R7 ile 1-2 sezon daha devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuda sizin fikriniz nedir? Bir teker yapayım şurada. <laughs> Teker yapmayı da öğrenmişim lan ben kullanmayalı. <laughs> Kalkıyor iniyor arkadaşlar. Aynı şey gibi.
Hoppa. Şuraya girelim.
Sen neymişsin ya?
Baba nasıl yapıyorum? Bir evlatların karnını doyuralım. Kanka fullenecek.
Ne kart abi?
Fullenecek kanka. Oh. Ben mi gidip geliyorum? Üf, cihazlara bak. Ben bir ödeyip geleyim arkadaşlar. Tost intihar etti. Kartım düştü abi. Kolay gelsin. Kaç para içtin lan sen? Uf, 400 lira içmiş. Hayırlı işler. Scooter'a 200 lira atıyordum. Bir hafta boyunca dolaşıyordum. Bu 400 lira akşam biter büyük ihtimal ya da yarın sabaha doğru biter. <laughs>
Ben almayacağım sandım ya.
Kolay gelsin kanka.
Aa amına. Oha lan 230 lira kaldım, depo fullendi <laughs> amına koyayım.
Harbi mi?
Baksana kanka.
Kaç paralık aldın?
230. Lan motor niye çalışmıyor?
Hadi abi ben gidiyorum, görüşürüz.
Kanka motor çalışmıyor.
Kontağı açmamışsın, motor çalışmıyor diyorsun.
Oğlum motor çalışmıyor lan.
Allah Allah.
Ayaklık da kapalı.
Allah ne oldu lan?
Müşür mü bozuldu acaba?
Allah Allah.
Boşaldım çalıştı amına koyayım.
Garip.
Bir dakika dur şurada bir
Adamın motoru çalışmıyor lan. Kanka seninki Japon malı mı? Gençler evet işte. Siyah R7'ler orijinal olanlar, maviler çakma fake. Gördüğünüz gibi daha demin motor çalışmadı.
Bak demin şeyi sordum.
Baba.
Sizce mavi mi siyah mı?
Kim? Çocuk mu sordu?
Sizce mavi mi siyah mı dedim.
Kim dedi?
Ben dedim.
Kanka siyah.
Ne siyah oğlum? Yamaha dediğim mavi olur amına.
Baba siyah. Mavi ne oğlum? Gay işi lan o.
Hadi lan oradan.
Ay. Gençler peki sizce mavi mi siyah mı? Herkes rengini belli etsin attığı kalplerle. Let's go. Gençler ben biraz sapıtabilirim bu videoda. Çünkü gerçekten Sarı Şimşek'i çok özledim. Her zerresini her damlasını falan diyormuşum. Neyse dostlar. Şimdi yoldayız, gidiyoruz. Premium motosikletin içerisinde veya girerken tekrardan açarım kaydı. Size bir şöyle bir selam yapayım o zaman. Yapamadım. Hadi görüşürüz.
Baba bak teker yapacağını anladım. Kaydı direkt açtım. Baba yanında sürdüğün adamı tanıyacaksın ya. Ama bunun gibi serseri olmayın siz gençler. Bu çok serseri. Egzozunu takmış. Bas bas bağırıyor. Teker meker yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Hatalı sollama mollama yapıyor. Serseri aga bu. Biz İstanbul beyefendisi olaraktan kurallara uyarak. Bak mesela sola döneceğim. Sinyalimi veriyorum dostlar. Bak arkadaş sinyalsiz. Şimdi bir de teker bak gördün mü? Bak tam teker kaydırır dedim. Lan var ya sen var ya. Ben de kaydırayım o zaman. Çekemedim tekere ama. Serserisin sen. İnşallah polis yoktur buranın çıkışında da ha. Bayrampaşa'dayız. Uf, polis var vallahi. Ya böyle debriyaja basarsın seni. Seni gidi serseri. <laughs> Lan var ya sen. 10.000 bakımı yaptıracağım. 10.000 bakımında ne değişiyor? Büyük ihtimal yağ değişiyor. Yağ filtresi. Belki bir de hava filtresini değiştiririm. Belki de kesin değiştiririm. Bir de yanımda ekstradan getirdiğim blok koruma var. Bir yıl önce almıştım. Üşeniyordum taktırmaya. Bu bakımın arasına sıkıştırayım dedim. Bir de gömme sinyal var. Gömme sinyalle takarlarsa eğer çok memnun olurum. Takmazlarsa da canları sağ olsun. Orada ben... Yapma oğlum, yapma oğlum. Popomu elleme oğlum. Aslan kıskanıyor oğlum. Adamın egzozundan arabanın alarmı ötüyor. Böyle bir şey var mı ya? Ya da benim egzozdan mı ya? Bakayım mı? Yok, benim egzozda ses yok arkadaşlar. Yanlış girdim be oğlum. Şuradan gidecektin ya. Uzun zamandır da Rime'la veya ne bileyim ekipten biriyle video çekmiyorduk arkadaşlar. Özlediniz mi? Yakın zamanda belki bir Kuzey Marmara gazlaması gelebilir. Çocuklarla beraber. İster misiniz öyle bir gazlama? Yani ya yorumlarda belli edin bakalım arkadaşlar kendinizi. Gazlama videosu mu hoşunuza gidiyor yoksa böyle günlük rutin olaylar, makara kikiri, yoksa ne bileyim yemek videosu yapıyoruz, cart curt 2 ay dolaşıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Tabi kaskımız olduğu için o 2 ay dolaşma yemek videosunda falan zorlanıyoruz. Çünkü nefes alamıyoruz içerisinde. Ama şöyle bir altyazı geçeyim. Eğer YouTube'da 100.000 abone olursak yüzümüz açılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bizim de bir yüzümüz var artık, o yüzü gösterelim değil mi? Göstermeyelim mi? Tamam, göstermeyelim. Evet, serserinin arkasına takıldım gidiyorum. Navigasyon onda açıldı çünkü. Burada ne motor varmış lan, böyle yüklemişler gidiyorlar. R25 mi? R25. Siyah mı? Siyah. Lan kara sevdam. Oğlum içeri gelsene. İçeri gel.
Görüşelim öyle alırız ya.
Oho baba olmaz ki ama böyle.
Ahmet abi arayayım.
Ben ne zaman gelsem içerideydim kanka. İçeri giriyorum yani. Arkadaşlar evet, bu Yamaha'nın mavi rengi R7 çöp tenekesi. Bu da Yamaha R7 siyah makine, ölüm makinesi. Dehşet makinesi. İşte bu kadar. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Hoş geldiniz.
Sen hoş geldin abi. Ben söyledim buna da abi. <laughs> İyi abi, sen nasılsın?
Kapıyı açıyorum, servise sokun direkt.
Tamam abi. Vay yavrum. Oh. Şöyle bir giriş yapalım aga. Sen istop mu ettirdin lan motoru? Gay. Baba burası cennet ya. Bu neymiş? Bu R25 mi lan? Uf, R3'müş bu. R7. Yeni kasası, yan tarafı mat galiba. İşte bu makine baba. Yani şundan bahsettim. İşte bu aga. İşte bu. Nasip olursa. Uf, şu depo deseni de güzel ha. Çok güzel desen yapmışlar lan. Mavi gri siyah desen. Ama siyahlar karbon kapalı. Çok güzel.
Oğlum depoya bak ya.
Evet dostlar, Abirem Rhyme anlatımı üzerine. Oturma oğlum, laf ederler. Şuna otur sen. Fena duruyor ha. Yok yakışmadı amına. Yakıştı mı diyor. Kanka nasip olur, nasip eder mi lan Allah bize bunu? Oğlum burası bile farklı. Tamam nerede lan?
Çok güzel kanka. Dur ineyim de bir şey gelmesin başına.
Çanta güzelmiş abi bu arada. Bak bizim makine burada. İnşallah şu motorun parlak yerleri. Oo burası da matmış lan.
Gözüm alamıyorum kanka. Bak bu da arıyor. Ama şundan gözüm alamıyorum.
Burası da var. Kanka o çok güzel. Siyah olduğu için olabilir. Tartışma yapıyordun ya benimle, siyah mı mavi mi? Siyah kardeşim.
Kanka mat ama bu. Yeni kasa bu. Oğlum al şey, yeni kasa R7 mavi de mat. Nerede o?
O yok kanka ya. Kalmamış.
Vardı ama ha, şurada vardı, satılmış galiba.
Ben de yüzümü açayım arkadaşlar. Böyle olmuyor ya sanki. Şunu alsana, şu mono kapağı takarız kanka. <laughs>
Var burada.
Gel gel sana kahve ısmarlayayım şurada. Gel lan ben. Ne istiyorsun? Sütlü kahve vereyim sana bir tane.
Yapma yapma bana. Senin ben ananı sikeyim kanka.
Şeker mi?
Yapma oğlum, yapma, damlatıyor amına koyayım.
Dur oğlum ya. Nereden basıyor?
<laughs> Gel oğlum, bardak verdi, gel gel. <laughs> Gel lan gel, utanma lan gel. Bardak verdi lan. Bak gördün mü nasıl akıyor? Bardak verdi.
Aa, kendisi mi çıkarttı lan?
Tabii lan. Yani ne utanıyorsun?
Ben şu önce
Bir kahve içelim ya o zaman. Bir kahve molası arkadaşlar, sonra tekrar geri geleceğim. Ne istiyorsun söyle bakayım. <laughs> Söyle abisi, ne istiyorsun?
Kanka bir tane bundan.
Bundan mı istiyorsun abisi?
Bir tane bundan.
Ahmet abi duy burada.
<laughs> Bir tane de bundan.
Evet bundan bir tane, bundan bir tane bundan.
Şunun ikisinin fotoğrafını çekelim.
Bir de beden alalım senden. Şu da aslana güzel olur ha bu arada. <laughs> Ahmet abi.
Kanka bence okey ya. Bak bir de Alpinestars.
Tabii tabii güzel. Alpinestars Ahmet abi. Şu kodunu göstersene.
Hangi bedenmiş?
<laughs>
Oğlum orijinal ya. M bu. Tam bana göre.
Bir giy bakalım ya Ahmet abi, baksın üstünde. <laughs> X-Large var mı lan acaba?
Balata nasıl? Ne?
Harbi Yamaha maviymiş bak, siyah yok hiç.
Kanka Yamaha'nın rengi mavi ya. Ben dedim ama. Anlamıyorsun beni. Bak korumalıklı.
Korumalıklı. Nasıl cümle?
Korumalıklı.
Korumalıklı. Türkçe akıyor. Benim yanıma gelen Türkçesi bozuluyor amına.
Sağlam ama ha. Sağlam ama koruması ha. Bike Squad'ınkinden sağlam.
<laughs> Öyle demeseydin iyiydi lan. <laughs> Yazık değil mi oğlum Bike Squad'a?
Bak şu da çok güzel kanka bu arada. Bence bu daha güzel.
Kanka sen Ahmet abi şu an yoruma böyle abarttın amına koyayım.
Şu harbi bak bu ondan daha güzel.
Ahmet abi şu an yorumlarda kanka abarttın amına koyayım diyor.
<laughs> Bunu YouTube'a koymak sana ne olmuş? <laughs>
Özgür sana ne olmuş oğlum? Özgür sana ne olmuş oğlum?
Benim cevap Zing. Yamaha Racing. Oğlum baksana şey de var. Vites çorabı falan da var.
Vites çorabı ne oğlum, bana normal giyecek çorap olursa olur.
Normalde o bileklik de vites çorabını da takılıyor.
Oğlum bu şey değil mi lan, şeyin üstüne koyulan? Hidrolik yağ.
Hidrolik işte abi işte hidrolik çorabı, vites çorabı diyorum ya.
Vites çorabı ne amına, ben ne dedim, ben ayak parmak.
Hidrolik çorabı.
Korumalar iyi ama ya şu korumalar da güzel, level 1 diyor.
Bak Daniels'ın ooo üzüldü mü?
Ne?
Bak benim istediğim eldivenler işte kanka.
Of işte bu kanka senin. Bak harbi bu olur sana. Ahmet abi. <clears throat>
Ne kadarmış? Bunun fiyatı yazar bu arada. Çünkü Daniels'ın fiyatı falan yazıyor.
Gençler yüzüm açık oldu, ben çekerdim de yüzüm açık değil maalesef.
Yazmıyor lan fiyatı.
O zaman al kanka bedava.
Bak Daniels'ınki falan yazıyor.
Uf şu şorta bayıldım bu arada.
Nerede lan şu?
Ben bir kahve alayım, çıkalım yukarıya sonra. Ne yapsam sütlü kahve içeyim de. Şeker ayarı. Şekere gerek yok bro. Evet, size kahve nasıl yapılır onu gösteriyorum arkadaşlar şu an.
Jumbo.
Türk bardak geldi.
1000 euro.
Lak işi koydum. Ha.
1000 euro.
Yani 30 bin lira. 35 bin lira. Arkadaşlar kahve içtikten sonra görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.
Oğlum Jumbo.
Bay bay.
Şişme şey yapamıyorum.
Sür bakayım.
Süremiyorum ki.
Sürülmez ama sürersen gidersin. Çarparsın.
Çok iyi ama ha. Güzel yap.
Evet gençler. Kahvemi aldım. Emir utandığı için alamadı.
Toprak, R1'in hazır gel. Aynen.
Ne diyor?
Bujileri değişti.
Oğlum tabii BMW'ye gitti lan artık BMW'de.
Kanka yok, R1'e Yamaha'ya geri dönecekmiş.
Unut.
O konuştum ben.
Unut, öyle biri yok artık, unut.
Oğlum suratıma kapattı Toprak ya.
İnsanlara bu arada bir edit verdim şu an var ya. Tam oraya böyle gri ekran. Unut, öyle biri yok artık. Hemen BMW yarışları gelecek abi. Uf.
Şey hemen arkasına şey şarkısı.
Sonra Sakarya'ya davet edecekler bizi. Bir piste çıkacağız.
Arkasına şey şarkısı kanka. Ne sen bak. <laughs>
Oradan Toprak birinci oluyor sonra. Peki bizi çağırır mı lan Sakarya piste?
Biz gidelim. Çağırmasına gerek yok. Gireriz.
Almazsa içeriye.
Alır bence. <laughs> Oraya kadar gelmişiz. Bir imza, bir fotoğraf, motor bak.
İnşallah. Bu.
Motora bir toprak imzası 50 bin lira üstüne koydu kanka.
Oğlum onu yaptılar lan. O gitti, o artık kiriş oldu.
Kanka onu BMW'ye yaptılar lan. Yamaha yapacak.
Bak ama öyle yapmaz kanka, BMW fesheder anlaşmayı.
Yapar oğlum, hayırdır ya.
Feshederse buraya alırız onu ya Toprak. Toprak gelmek ister misin kardeşim? <laughs> Yeter bu kadar, yoksa rezil olacağız arkadaşlar, Allah'a emanet. Agalar motorun hidrolik yağı fulleniyor şu an. Her şey yapıldı ya. Gençler bakımları yaptırdık. Kanka her baba yiğidin şarjı değil bu kask kullanmak, biliyor musun?
O gözler.
<laughs> Dostlar bakımımızı yaptık. Çayımızı kahvemizi içtik. Sohbetimizi muhabbetimizi yaptık. Şimdi çıkışı yapıyoruz. Aman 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 aman. Şimdi çıkma vakti aga buradan. Dostlar Yamaha Premium'dan her şeyimizi yaptırdık. Ben ekstra olarak şöyle bir motor blok koruma taktırdım. Motoru yıkatamadık, köpük kalmamış. Yaptık ya, yağ değişti. Fren hidrolik değişti, arka balata değişti. Yağ filtresi, hava filtresi falan filan derken Rayma şimdi saplama vakti.
Bir ufak vurdurma meselesi.
Hadi Allah'a emanet.
Kanka görüşürüz, dikkat et kendine. Haberleşiriz. Dostlar Emir eve gidiyor, ben eve gidiyorum, dağılıyoruz. Bugün çok vakit geçirdik zaten, gerek yok daha vakit geçirmemize. <laughs> Dostlar sizleri çok seviyorum. Yavaştan ufaktan kapatacağım şimdi videoyu. Desteklerinizi her zaman gösterdiğiniz için, video atsak da atmasak da bizi özlediğinizi, video beklediğinizi gösterdiğiniz ilgiden kaynaklı sizlere çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Her zaman sizler için seyir kalitesini arttırmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Öpüyorum hepinize. Hadi bakalım Jumbo kaçıyor. Dayı niye bana baktı lan? Çok mu bağırdım? Hadi Allah'a emanetsiniz gençler. Gençler bir ufak gazlama yapmayalım mı ya? Özlemişiz, özlemişiz. Amcalara selam, çatışmaya devam. Hadi Allah'a emanet.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.